Son günlerde o kadar çok uzay haberi görür olduk ki Mars ile uyuyup Elon Musk ile uyanır olduk. Hatta NASA'da sürekli canlı yayınlar yaparak insanların uzaya olan ilgisini daha da artırmaya başladı. Gündemde bu gelişmeler olurken Mars'ın kolonileştirilmesi için çok önemli olan oksijen üretim çalışmaları da son hız devam ediyordu. Çünkü oksijenin üretilmesi demek birçok bilimsel çalışmayı da arkasında getirecekti. Peki sizler Mars'ın, Ay'ın ya da başka bir gezegenin kolonileştirilmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Perseverance aracı geçen aylarda çok başarılı bir şekilde Mars yüzeyine indirilmişti. Araç NASA'nın en iyi mühendisleri tarafından tasarlanan harika bir mühendislik aracıdır. Perseverance kelimesini Türkçe'ye azim olarak çevirebiliriz. Araç bir otomobil büyüklüğündedir. Araç üzerinde bulunan bir jeneratör sayesinde hareket edebilmektedir. Keşif aracı üzerinde çok önemli cihazlar ile donatılmıştır ve hepsinin farklı bir görevi vardır. Hatta aracın en önemli görevlerinden bir tanesi Mars'ta yer alan Jezero kraterinden bazı örnekler almaktır. Bu örnekler o kadar önemlidir ki hatta sizlere çok yakın olan bir göl ile aynı özellikleri taşıdığı düşünülmektedir. Bu göl Türkiye'de yer alıyor. Hatta son yıllarda turizm amaçlı olarak adını sıkça duyduğumuz bir göl. Bu göl Burdur'da bulunan Salda Gölü'dür. Mars'tan alınacak örnekler ile Salda Gölü'nden alınan örnekler karşılaştırılacaktır. Çünkü iki gölün yapısal özellikleri birbirlerine çok benzemektedir ve Mars'tan dünyaya getirilecek örnekler insanlık tarihi için çok önemli bir yere sahip olacaktır. Perseverance keşif aracı üzerinde çok önemli bir cihazı da Mars'a götürmüştü. Bunlardan bir tanesi de MOXIE adı verilen bir cihazdır ve cihaz çok önemli bir görevi yerine getirmiştir. Mars gezegeninde yaklaşık olarak 5 gramlık bir oksijen üretmeyi başarmıştır. Bu bir astronotun uzayda yaklaşık olarak 10 dakika olan oksijen ihtiyacıdır. Yaptığı bu başarılı görev NASA çalışanlarını ve bilim adamlarını oldukça sevindirmiştir. Hadi gelin beraber cihazı biraz inceleyelim. Cihazın temel amacı Mars gezegeninde oksijen üretimini sağlamaktır. Kısaca oksijen üretecek olan bu cihazın teknik özelliklerini ele alalım. Cihaz yaklaşık olarak 17 kilogramlık bir ağırlıktadır. 300 wattlık bir enerjiye sahiptir. Saatte 10 grama kadar oksijen üretebilecek şekilde tasarlanmıştır. MOXIE cihazı bir araba aküsü boyutundadır. Cihaz tıpkı bir ağaç gibi hareket eder. Yani karbondioksiti alır ve oksijeni verir. MOXIE'nin adı da rastgele seçilen bir isim değildir. Seçilen her harfin önemli bir anlamı vardır. Örnek verecek olursak M harfi Mars için seçilmiştir. Ox kelimesi burada oksijeni temsil eder. I harfi İngilizce'de yerinde anlamındadır ve kalan son harf olan E harfi de İngilizce'de experiment yani Türkçesi deney olan bir kelimenin ilk harfidir. Ayrıca Moxie cesur ve maceracı bir kişi olarak da kabul edilir. Hatta kelimenin Kızılderililerden kalma karanlık su anlamına da geldiği bazı kişiler tarafından kabul görülmektedir. Peki Moxie'nin ürettiği ve ileride üretilecek olan oksijen neden bu kadar önemlidir? Eğer bir uzay aracı ile gidiyorsanız normalde yanınızda bir oksijen tankı götürmeniz gerekecektir. Bu da şu anki şartlarda çok büyük bir yük, ayrıca maliyete neden olmaktadır. Çünkü bir oksijen tankı bir uzay aracından daha fazla yer kaplayabilir. Bu yüzden Mars'ta yerinde üretilecek olan oksijen astronotların hem nefes almak hem de dünyaya dönüşleri için çok önemli bir yere sahip olacaktır. NASA'da görevli olan bilim adamlarından Jim Rutter yaptığı basın açıklamasında bu Mars'ta karbondioksiti oksijene dönüştürmedeki kritik bir adımdır. Moxie'nin yapacak daha çok işi var. Ancak bu teknolojinin sonuçları bir gün Mars'ta insanları görme hedefimize doğru ilerlerken umut dolu. Oksijen sadece soluduğumuz havanın içinde yer almıyor. Roket itici oksijene bağlı olarak çalışıyor ve geleceğin keşiflerinin dünyaya dönmesi Mars'ta itici yakıt üretmeye bağlı olacak ifadelerini kullanmıştır. Öte yandan karbondioksiti oksijene dönüştürmek gelecekteki astronotların Mars topraklarında yaşayabilmelerinin tek yolu değil. Bilim insanları ve mühendisler kızıl gezegene yeni yapılar inşa etmek için yerinde kayaların kullanılmasını, hatta içme suyu veya roket yakıtı yapmak için Mars veya Ay buzunu kazmayı önermişlerdir. Görünen o ki gelecek yıllarda çok daha başarılı ve sevindirici bilimsel çalışmaları izliyor olacağız. Bunun gibi videoları daha fazla almak isterseniz kanalımıza abone olup yorumlar kısmında yorumlarınızı yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.